Gir.
Asubay Kıdemli Başçavuş Tahta Kılıç.
Çeliktepe.
Evet komutanım.
Komutanınız neden gelmedi?
Kendi görevdedir komutanım. Bana dedi bu evrakları götür personel şubeye.
Ben onu bizzat çağırmıştım başçavuşum. Burada yüksek sorumluluk gerektiren şeyler için bekliyoruz onu.
Biliyorsun komutanım, Dikkaya mevkinde baskın şey ettiler. Ula bunların da zaten ne zaman ne edeceği belli olmuyor ya işte.
Siz diye lütfen.
Anlamadım komutanım.
Siz deyin, alışın buna. Argo kelimelere de dikkat edin.
Emredersin komutanım. Ben aslında sana siz dedim ama işte bu ula falan böyle arada bir kaçıyor bizim ağzımızdan. Bizim o yörenin.
Tamam yeter. Verin şunları bana.
Taner. Emredin komutanım.
Tugaya sevk edilene kadar şehitler revirde kalsın.
Emredersiniz komutanım.
İki nöbetçi koy başlarına.
Kışlalar doldu bugün, doldu boşaldı bugün. Gel kardeş görüşelim, ayrılık oldu bugün. Naçar elinden var yar yar Geceler yarim oldu, anam ağlamak çarım oldu. Her dertten yıkılmazdım, sebebim hain oldu.
Gir.
Telefon komutanım, Tugay.
Zalim elinden var. Yar, yar, yar.
Hasta hemen Hakan.
Ben bizzat gelmenizi emretmiştim Asteğmen'im. Buradaki formların, öteki evrakların ve diğer...
Daha elimdeki kanı yıkamadım komutanım. Dikkay'dan tam 4 şehit indirdim aşağı. Ve şu anda...
Bunu biliyorum Asteğmen'im. Bunu biliyorum. Benim sormak istediğim şey...
4 şehit komutanım. Yüzleri parçalanmıştı. Burunları, kulakları kahpece öldürüldüler komutanım. Ve izninizle şu anda ne formları ne de evrakı düşünecek durumda değilim.
Kendinize gelin Asteğmen'im. Kendinize gelin. Ayrıca bu görüşmedeki tutumunuzla ilgili olarak da savunmanızı istiyorum. Yazılı savunmanızı.
Emredersiniz komutanım.